Evet arkadaşlar, bugün size Schneider A T V otuz iki iki yüz yirmi volt ve sıfır nokta otuz yedi kilowatt olan bir sürücü ile üç yüz seksen volt bir motorun devir yönünü değiştirmeyi ve P N P N P N bağlantılarını yapmayı göstereceğim. Motorumuzun yıldız bağlı zaten. Kapağını kapatalım. Şimdi şurada sürücünün potansiyometre uçları var. on volt, A I bir ve C O M. on voltuna zaten potansın artı ucunu, C O M'una potansın eksi ucunu, A I birine de potansın art-, ortak ucunu bağlıyoruz. yirmi dört volt kısmında P N P sensörlerin artıları, kahverengileri. C O M kısmına mavi kabloyu bağlıyoruz. Eksileri. P N P'lerin çıkışları olarak da siyah kablolar L I bir ve L I ikiye bağlı. Bunlar bizim yön bilgilerimiz. L I birden gelirse ileri, L ikiden gelirse geri gidecek. Ben burada Somov'u da bağladım sisteme. Şimdi şöyle göstereyim yakından. Motorumuz sıfır nokta sıfır dokuz kilowatt. Çektiği akım, deviri. Burada da çektiği maksimum akım olacak. Hızlanma ve yavaşlama süreleri. Bunlar bizim için çok önemli değil. Bu sürücünün gücü sıfır nokta otuz yedi kilowatt. Yani sürücünün default değerleri. Bunları giriyoruz. Ben buradan takip etmek için şöyle göstereyim. Monitoring'de bunları aldım buraya. Nasıl aldım? Şuradaki herhangi bir tanesini tıklıyorsunuz. Mouse'umuz artı oldu. Mouse'un sağ tarafına tıklayıp buraya alıyorsunuz. Yani bunu kullanması çok basit. Buradan takip etmesi de çok basit. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey P N P sensörlere herhangi bir metali göstermek. Yani limit switch olarak ileri ve geri yönünü vermek. Buna verdim. Çektim. Diğerine verdim. Diğer yöne döndü. Çektim. Öbürüne tekrar veriyorum. Saat yönünde döndü. Diğerine veriyorum. Ters yöne döndü. Yani tek yaptığımız bu. P N P sensörlerle, limit switchlerle motorun devir yönünü değiştiriyoruz. Bunları bir sürü projede kullanabilirsiniz. İstediğiniz projede kullanabilirsiniz. Yani bir bant sistemi düşünün. Belli bir yere kadar ileri gelmesi gerekiyor. İleri geldikten sonra durup geri gitmesini istiyorsunuz. Veya ileri geldi, cismi gördü, durdu. Cismi önden aldınız. Tekrar ileri gitmesini istiyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Yani tek sensörle kullanmak istiyorsanız sadece L I ikiyi sökmeniz veya yönünüze göre L I biri sökmeniz yeterli. Yani ben sadece ileri geri size göstermek için iki sensörü de bağladım.
Yani iki tane P N P sensörle bunu yapabilirsiniz. Yok, P N P sensör kullanmayacağım, anahtarla yönü ben vereceğim diyorsanız şöyle bir üç konumlu anahtarla bunu yapabilirsiniz. Ben köprüyü attım buradan. Bu köprülü kısım orta kısım olacak. yirmi dörde bağlayacağız. Çıkışlarımızı da L bir ve L ikiye bağlayacağız. Hangi yöne verirsek motorumuz o yöne dönmüş olacak. Konuyla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Destek ol- olmak için de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.